Yozgat'ın Kadışehri ilçesi Seyhan köyünde yaşayan Haydar ve Bayram Açıkel kardeşler akılları erdiğinden beri birbirlerinden ayrılmıyor. Çocukluk, gençlik ve yetişkinlik dönemleri boyunca her zaman birlikte yaşayan kardeşler alışverişe çıkmaktan tarlalarını ekip biçmeye, hayvanlarını beslemekten günlük hayatın tüm rutinlerine kadar her şeyi birlikte yapıyor.
Cenaze alsana elime iyi. Şunları ha, şunları kes.
Ha, bunlar pazara
Ha şu da olmuş.
İçine turşu da yaparsanız.
Çay aldım, şak ufak tefek malzeme aldım. Abimi çağırdım, baktım taşımıyor, aklım kesmedi. Sonra geldi sağ olsun. Yardımcı oldu, beraber direktöre taşıdık. Bugün gübremizi aldık, hayvanlara yem aldık, daha ekin ekecek.
<laughs> Oğlan aradı mı?
Aradı aradı.
Tuncay aradı mı?
Aradı aradı.
Konuştun mu?
Konuştum evciler.
Ne diyor, iyi mi?
Ee, iyi çok selam var.
Bilmem, bilmem.
İyi, Allah iyilik versin.
Ne diyorlar?
İyiler çok şükür.
Ya Allah, kedilerine iyi bakıyor mu?
Bakayım bakayım.
Kedilerimiz de var da kaç tane. <laughs> Onlar da hayrımıza besliyor yani.
Yani on, onların için besliyor işte.
Kadışehri Seyhan köyünden Bayram Açıkel. altmış iki doğumluyum. Kardeşime hiçbir zaman ayrılmadık. Babamız zaten sonundan bizi kazanmış. Affedersiniz. Ondan sonra biz beraber büyüdük. Aynı beraber ekiz gibi beraber yaşadık. Beraber çalıştık. Beraber geçindik. Aklım yeteri beraber bilmiyorum ki. Çiftçilik yapıyor.
Bahçemiz var işte, lahanamız var. Lahana dikerik. Fi ekerik, ekin, buğday ekerik, arpa ekerik. Hayvanımız var, onlarına bakarız.
Evet.
Böyle günümüz böyle geçiyor. Çocuklar okudu gittiler, biz bir yana. Kimse yok yanımızda. İki yenge, iki hanımlarına, iki kardeş beraber duruyor. Eş evlendikten sonra da aynı beraber kalmaya devam ettik. Hanımları şimdi ikna etmez. Babam rahmetli ihtiyarıydı. Bir gün tekten yaşını geçkin idi. Kapıya tutmuş, oğlum dedi, benim de zamanım geldi, ben size ayırayım. Herkes evine barkına sahip olsun. E dedim baba biz kimden ayıracağız? Hani sen şimdiye kadar hiç ayrılma diyordun. Şimdi kim niye böyle düşündün dedim. E oğlum işte evinize barkınıza sahip olun. Siz böyle şey demeyeceğiniz dedi. Ben de o zaman dedim, ben dedim kardeşim Haydar'la ayrılayım. Gelinlerle beraber ayrılsınlar dedim. Biz dedim hani birbirimize hani mutlu yok. E, hanımlar dedim hani dururlarsa ha ev durmazlarsa baba dedim biz hani ne diyelim bir şey demiyor dedim.
Yok, onlar da iyi geçiniyor.
O sonra onlar da ya, umutları kesilince geri birbirine samimi oldular çok şükür. Biz de kurtulduk, onlar da kurtuldu.
Halime Açıkel, elli üç, elli üç yaşındayım. Benim gö- gönül isterdi ayrılmak ama bunlar ayrılmayınca biz de geçmek zorunda kaldı.
İyi geçin.
Neydi can işte. Hayat öyle geçiyor. Vallahi diyen de diyen de oluyor niye ayrılmıyorsun? Ben de biz de hayatımızda memnunuz diyor, iyi geçiniyor. Böyle geçiyor diyor işte. otuz altı sene oldu evleneli, beraber duruyor.
Peki çoluk çocuğu büyütürken nasıl oldu?
Zorlandık illa onun çocuklar, benim çocuklarım beraber illa arada dövüşüyorlardı, benimkiler ufadı illa oluyordu da.
Onlar
Ne diyeceğim, büyüdük sonra da işte her biri bir yana gitti, okudular, herkes işini aşını buldu gitti.
Ah öyle. Haydar Açıkel, Seyhan köyünde yaşıyorum. altmış bir doğumluyum. Vallahi hiç <coughs> gurbetçiliğimiz olmadı. Beraber büyüdük. Babamızın sonundan olmuş, evlatları önce durmamış. Ondan sonra iyi geçindik evvelallah. Hiç birbirimize inancımız sonsuz yani. Beraber işte bir gurbetçiliğimiz oldu. Bir altı ay bir sene İstanbul'a gittik geldik. Yine beraber gittik yani.
üç bacımız var bizim.
Annem he, on üç on dört doğum yapmış. Şimdi üç beş kardeşiz. Üç bacımız vardı. İki de erkek kardeşiz.
Da alıştı, onlar da işte normal
Ha. Ha,
Onlar da
karşılıyor yani, hiçbir şey demiyorlar.
ha, onlar da iyi geçinin diyorlar, ayrılman diyorlar. Kimseniz yok, evvel Allah'tan başka diyorlar.
Açıkel, altmış üç yaşındayım.
üç doğum.
kırk senesi beraber.
Yok.
Yok, ben zaten koyun içindeydim, hiç zorlanmadım. Yok, öyle de olsaydı zaten varmaz. Çocuklarım var Allah'a şükür. Üç, üç oğlan, bir kız. İşlerini buldular Allah'a şükür. İşte açık evimizden sıkıntımız var. Evimiz pek iyi değil. Üçümüz bir ayrılır, bir eltiyle ikimiz bu durak dedik. Çok çaba gösterdi ayrılak deyin, onda ayrılmadılar. Yalnız diyor, elti, eltiyle durmuş var mı diyorlar. Gelinle durmuyor diyorlar. Gelinler ayırıyorsa iki elti, elti duruyorsunuz diyorlar.
İşte milletin çenesi durum çok konuşuyor.
Nerede bu şey değil.
Nasıl idare ediyorsunuz? Nasıl tolere ediyorsunuz bunları?
E, vallahi biz eceyik diyor, memnunuz diyor eşimden de, orada kaynımdan da, eltimden de çok memnunuz, eceyik. Allah ayırmasın diyor, oturuyor vallahi.
Bayram bazen Kadışehri'ne gidiyor, bu da evde kalıyor. Ondan sonra niye bayram ne duruyor, niye gelmedi? Senden telefon etmedim daha ne duruyor? Telefon ediyor çabuk gel, orada ne duruyor? Yani ayrı, ayrı durunca yani çok zor, zorlanıyorlar birbirlerine. Bazen, bazen biz gidiyoruz, çocuklarımız yanında duruyor. Bunlar birini mesela karı koca gidemiyor, o salmıyor, o bunu salmıyor, bu onu salmıyor. Yani biz gidip, gidip yalnız durabiliyor, bunlar durmuyor öyle yalnız. Birbirlerine aşırı düşkünler yani.
Allah'a emanet olun. Yine buyurun, kapımız açık sonuna kadar. Evvelallah.